AND Gayrimenkul ilk konut projesi olan AND Pastel'in Kartal'da satışlarına başladı. Projenin şu an basın lansmanındayız. Yanımızda AND Gayrimenkul Genel Müdürü Ali Baki Usta var. Ali Bey, hayırlı olsun öncelikle. İsminden de anlaşıldığı gibi çok soft, organik ve güzel bir proje hayata çıkarmışsınız. Bugün lansmanda detaylarını dinledik. Siz projeyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Sanıyorum önce lokasyon, büyüklük, adet gibi bir şeyler söylemek lazım. Ondan sonra soft konulara girelim müsaadenizle. Projemiz Kartal'da E5 kenarında Anadolu grubuna ait araziler üzerinde gerçekleştiriyoruz. İnşaatına Mayıs ayından itibaren başlıyoruz. 2018 Haziran'dan itibaren de konutlarımızı teslim etmeye başlayacağız. 2018 yılında orada hayat başlayacak. 1200 civarında konutumuz var. Evet, genel olarak söyleyeceklerim bu. Bunun dışında manzara, ödeme koşulları, fiyat, her şeyi konuşmak mümkün ama biz bunu değil hayatı konuşalım diyoruz. Biz orada bir bina inşa etmiyoruz. Biz orada yaşam inşa etmeye çalışıyoruz. Özlediğimiz yaşamları inşa etmeye çalışıyoruz. Çocukların dışarıda güven içinde, neşe içinde koşturduğu, komşuların birbirini tanıdığı, birbirinden yardımlaştığı, paslaştığı, yeri geldiğinde özel sohbetler yaptığı, aktiviteler düzenlediği o hayatı özlediğimizi fark ediyoruz. Onu da AND Pastel projemizde yansıtmaya çalışıyoruz.
Evet, tüm konut projelerinin aslında söylemleri bu şekilde oluyor Ali Baki Bey. Fakat bunu yaratabilmek için doğru çözümler yaratıyor olmak lazım projelerin içerisinde. Bu anlamda ne gibi çözümler ürettiniz?
İçerideki ayrılan alanlar, dairelerin büyüklükleri, katlardaki daire sayısı, kat yükseklikleri, teras alanları, balkon alanları, peyzaj alanlardaki aktivitelere ayrılan yerler, çocuklara ayrılan yerler, içerideki kreş, çocukların servis bekleme alanı, sağlık kuruluşu, alışveriş merkezi, hayata ait ihtiyaç duyulan her şeyi biz onlara vermeye çalıştık. Dolayısıyla bu detayların her biri bizim için son derece önemli ama bunlar toplamda bir yaşamı inşa ettiğimizi gösteriyor bize.
Ali Bey, projede deniz manzarası hakim. Fakat yeşil bloklarınız da var ki bu yeşil bloklarda da hobi bahçeleri ön plana çıkıyor. Biraz açıklar mısınız bize hobi bahçelerini?
Kartal öncelikle deniz manzarası açısından en fazla fırsat sunan lokasyonlardan bir tanesi. Kartal'daki yüksek 12. kattan sonra yüksek bütün projeler iyi bir deniz manzarası sunuyor. 270 derecelik bir açıyla harika deniz manzarası var. Ama çok buna vurgu yapmıyoruz. Söylediğimiz gibi Kartal bölgesindeki büyük projelerin hepsinde bu var.
Ama biz de söylediğiniz gibi çok bugün toplantıda ilgi çekti. Orada yaşamın garantilerinden birisi olan alçak katlarda, yeşillikler arasında ben mesela kahvaltı yaparken hep bahçe katta oturdum. Enteresan bir şeydir. Pencereden ağaç görmek istiyorum. Cumartesi pazar bu çok önemli benim için. Bunu düşünen insanların çok olduğuna, bunu özleyen insanların çok olduğuna inanıyorum. O nedenle biz alçak katlı yeşil bloklarda bu hayatı vermeye çalıştık. Harika bir peyzaj, dünyaca ünlü bir peyzaj uzmanını projemize katkı olarak Marta Schwarz'ı dahil ettik. Ve proje alanımızda onlara sadece peyzajı seyretmek değil, onun içinde yaşamak, hatta ihtiyaç duyanlar, isteyenler için de ekip biçmek için alanlar yarattık. Proje alanında bunu yarattığımız gibi Ömerli'deki bir işletmeyle işbirliği yaparak da onlara ekip biçecekleri, akşam yemekleri düzenleyecekleri, taze sebzeler olduğunda yolunu gözleyecekleri tarlalar vereceğiz misafirlerimize ve biz bazen yaz akşamlarında herhalde Ömerli'de oturacağız hep birlikte.
Evet, tabii ki bu komşuluk ve ilişkiyi geliştirmek anlamında çok önemli ayrıntılar bunlar. Peki bu hobi bahçelerinin metrekareleri dairelerin metrekareleriyle mi orantılı yoksa standart bir şey mi?
Yeşil bloklardan alan daire büyüklüğüne hiç bakmaksızın 1+1'den 4+1'e kadar herkese orada standart vereceğiz. Alanımız şu anda bizim için kiralama yapıyorlar. Şu anda 2500 metrekarelik bir alanı tahsis ettiler bize ama onu büyütüyoruz. Projenin bitimine kadar şekillenmiş olacak.
Kişi başı ne kadar bir alan oldu?
Onu toplam kiralanan alan çıktıktan sonra ortaya çıkaracağız. Ama herkese yetecek bir alan olacak.
Evet, AND grubu olarak ilk projeniz bu ve ilk projenizde de farklı bir konseptle çıktınız. Fiyat olarak nasıl bir konsept yaratıyorsunuz? Ne gibi ödeme avantajlarınız olacak bu projede? Biraz da bu konuda bilgi alalım.
Kartal'da fiyatlar giderek yükseliyor çünkü Kartal'da ciddi bir kalite artışı var. Nitelikli projelere bakıldığında fiyatları 5.000 liranın üzerinde. Ama biz her projede olduğu gibi yatırımcılara bir fırsat sağlayabilmek için lansmanda 5.000 liranın altında bir fiyatla çıkıyoruz. Şu anda ortalama fiyatımız 4.750 lira civarında. Banka kredisi ağırlıklı ama 48 ay 4 yıl vadeyi şirket bünyesinde vadede yapıyoruz. %5 peşinatla ev sahibi olma imkanı da müşterilerimize sunacağız.
Evet, Anadolu grubu bünyesinde bir bankayla mı nasıl bir iletişim yaptınız bank?
Her kategoriden özel, kamu, katılım, her kategoriden bankalarla anlaşmalar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Satış ofisimizde bugünden itibaren farklı bankalar yerlerini aldılar.
Kendi bünyenizde mi 48 ay sıfır faiz yapıyorsunuz?
48 ayı kendi bünyemizde vadelendiriyoruz.
Bu bir avantaj aslına bakarsınız. Evet. Peki proje ne zaman tam anlamıyla hayata geçecek?
2018 Haziran'dan sonra orada hayat başlayacak.
Grup olarak gayrimenkulde yatırım yapmak istediğiniz için bu şirketi kuruldunuz zaten, hayata geçti ve ofis projesinden sonra ilk defa konut projesine başladınız. Bundan sonra sırada ne var?
Kozyatağı'ndaki performansımız bu konuda bize cesaret verdi. Bu ölçekteki bir konut projesi de grubumuzun bu konudaki iradesini, niyetini ortaya koyuyor. Sanıyorum bu iş büyüyerek devam edecek. Buradaki performansımıza bağlı olarak şu anda çok büyük bir ölçek. Bütün kapasitemizi pastele yönlendirmiş durumdayız. Ama buradaki satış performansımıza bağlı olarak bu yıl sonuna kadar yeni bir projeyi konuşmaya başlarız diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun efendim, eksik olmayın.
Efendim, çok memnun oldum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.